Değerli anne babalar, herkese merhaba. Yüksek Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evdeki ve eldeki malzemelerle çocuklarımızın çok hoşuna gidecek bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizde tuz kullanarak renkli kum yapacağız. Malzemelerimiz ben önceden hazırladım. 2 çay bardağı kadar tuz. Yalnız bunun miktarını siz ayarlayabilirsiniz. Daha fazla miktarda da yapmanız mümkün. Yarım çay bardağından daha az miktarda suyum var ve sulu boyam var. Şimdi değerli anne babalar, bu etkinliği guaj boyayla da yapabilirsiniz. Guaj boya sıvı olduğu için yapmanız daha kolay olacaktır. Ama ben her evde guaj boya olmayacağını düşündüğüm için sulu boyayla yapmanızı göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi fırçamı ıslatıyorum ve bu şekilde bolca pembe renge batırdım ve boyamı çözdürüyorum. Sonra fırçamı suya karıştırıyorum. Evet. Kısacası boyayı çözdürme işlemi yapıyorum şu anda. Fırçayı bir güzel boyaya sürüyorum ve suyumu renklendirmek burada amaç. Dediğim gibi guaj boya olsaydı sıvı olduğu için çok az bir miktar suyla guaj boyayı çözdürüp onu da karıştırabiliriz. Ama genellikle evlerde sulu boya olduğu için biz sulu boyayla yapmayı tercih ettik. Tercih sizin. Guaj boyayla da yapabilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Çocuğunuz hangi rengi seviyor ise o rengi kullanın. Şimdi bu renkli kumu nerelerde kullanacağız? Daha önceki videolarımda belirtmiştim. Çocuklarımıza çizgi çalışmalarının yazılış yönlerini gösterirken, harflerin yazılış yönlerini gösterirken, işte demiştim önce havada, sonra masanın üzerinde, eğer varsa kum üzerinde yazdırırız diye. O amaçla da kullanabilirsiniz. Kumlarımızı yaptıktan sonra okullar nasılsa açılacak. Çocuklarımızın çantasına bir kutunun içerisine koyup okula da gönderebilirsiniz. Bu şekilde kullanabiliriz. Onun haricinde yine kum boyama teknikleri ile resim yapabiliriz. Onunla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah onu da çekebilirim. Şimdi yeterince koyu oldu. Bu renk benim için yeterli. Tuzlarımı kaba alıyorum. Evet. Evet. Şimdi yavaş yavaş renkli boyamı tuzun içerisine katıyorum ve elimle karıştırıyorum. Birdenbire dökmeyin. Çok sulu olması gerekmiyor. İstediğimiz rengi elde edinceye kadar isterseniz daha koyu yapabilirsiniz. Daha açık da yapabilirsiniz. Koyu renk istiyorsanız daha fazla boya almanız yeterli.
Evet, bakın bu kadar yeterli. Şimdi bunu kumumuzu iyice karıştırdıktan sonra genişçe bir tepsiye veya tabağa koyup 5-6 saat güneşte tuzumuzu kurutuyoruz. Tuzumuz kuruduğu zaman renkli kumumuz kullanıma hazır olacak. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.